Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş aktüel kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek katalogdan ürünlerde ilk sırada Chefs Pro'dan krep tavası çeşitleri var. üç yüz lira. Wok tavalar da gelecek, görseldeki model yüz kırk dokuz lira. House Pratik'ten şarjlı doğrayıcılar üç yüz lira. Paşabahçe Timeless serisinden çay bardağı var. Altılı olarak satılacak iki yüz kırk dokuz lira. Lav'dan da altılı mini kase reçellik doksan dokuz lira. Tivoli'den dokuz parça tencere tava seti var arkadaşlar. Tak çıkar saplı ürün. iki tane cam kapak, iki de saklama için streç kapağı var. Görseldeki set bin dört yüz doksan lira. Fakir Alina Clean çok fonksiyonlu buharlı temizleyici yirmi beş Nisan'da BİM'de iki bin dört yüz elli lira. Tek fiyat çelik ürünler de gelecek arkadaşlar. Sahanlar, küçük tencereler. Ne alırsan üç yüz lira. Süzgeçli kesim panosu çeşitleri var kırk beş lira. Lav'dan roz kapaklı kavanoz çeşitleri geliyor. bin elli cc olanlar otuz beş lira. beş yüz elli cc kapaklı kavanozlar yirmi beş lira. Philips'ten ışıklı şarjlı süpürgeler de gelecek on bin dokuz yüz doksan lira. Philips Power Pro toz torbası süpürge de var altı bin yüz doksan lira. Plastik saplı silikon mutfak gereçleri, spatulalar, yumurta fırçaları ne alırsan yirmi iki elli. Çok amaçlı cam kase olacak, boyut belirtilmemiş, fiyatı otuz iki elli. Mutfak bıçağı çeşitleri de gelecek, adet fiyatı elli dokuz lira. Renkli desenli cam tepsiler var yetmiş dokuz lira. Paşabahçe Diamond serisinden su bardağı geliyor. Altılı olarak satılacak iki yüz lira. Paşabahçe Diamond ayaklı kahve yanı bardak var dörtlü olarak iki yüz on dokuz lira. Ve Paşabahçe Diamond serisinden uzun meşrubat bardağı, bu da dörtlü olarak satılacak yüz elli dokuz lira. Philips'ten X X Large Air Fryer dört bin iki yüz doksan lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Casilda Home'dan bardaklı başucu sürahisi var yedi yüz cc yüz dokuz lira. Deri desenli plastik sepetler gelecek. bir nokta dokuz litre olanlar otuz beş lira. iki nokta dokuz litrelik sepetler kırk beş lira. Saplı dikdörtgen sepet çeşitleri de var. Farklı renkleri var. beş nokta üç litre elli beş lira. Kapaklı kutular olacak on yedi litre kapasiteli yüz yirmi dokuz lira. Hobby Life'tan Tritan matara çeşitleri gelecek yüz dokuz lira.
Buzdolabı organizeri çeşitlerinde şeffaf sepetler doksan dokuz lira. Dik sepetler de gelecek yetmiş dokuz lira. Bellina yüz yirmi beş C C motosiklet var, iki bin yirmi dört seri kırk dokuz bin dokuz yüz lira. R K S X Pro katlanır kalın teker elektrikli bisiklet on dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Nitro Pro katlanır kalın teker elektrikli bisiklette olacak yirmi iki bin dokuz yüz lira. Ekokar'dan üç tekerlekli elektrikli motor gelecek, görseldeki ürün kırk dokuz bin dokuz yüz lira. Kaan yedi H P şanzımanlı tam profesyonel çapa makinesi olacak on altı bin dokuz yüz lira. Klozet taburesi çeşitleri geliyor yüz kırk dokuz lira. İğneye iplik geçirme aparatı var otuz beş lira. Ören Bayan Madame Petit yumak çeşitleri var, üçlü paketler yüz dokuz lira. Ören Bayan Dora yumak da gelecek yine üçlü yetmiş dokuz lira. Madame Koton yumaklar da var Ören Bayan'dan, ikili olarak satılacak yüz dokuz lira. Viskon penye şal yine Ören Bayan'dan yetmiş dokuz lira. Flamlı eşarp çeşitleri de olacak yüz santime yüz santim yetmiş dokuz lira. Ören Bayan fırfırlı dikişsiz boneler elli dokuz lira. Ören Bayan yazma çeşitleri yetmiş dokuz lira. Düz dikişsiz boneler de geliyor kırk dört elli. Altın başak yazma ipliği yirmi gramlık seçenekler on iki elli. Altın başak yazma ipliği yüz gramlık seçenekler de gelecek kırk dört elli. yirmili karışık renkli mandal çeşitleri otuz üç elli. Tek fiyat fırçalar var yirmi yedi elli. Philips'ten Azur serisinden buharlı ütü iki bin beş yüz watt gücü, fiyatı da iki bin yüz doksan lira. K-Smart dört bölmeli derin dondurucular gelecek on bir bin dört yüz elli lira. Çocuk aparatlı klozet kapağı olacak üç yüz lira. Renç'ten epilasyon aleti var dört yüz lira. Çantalı vakumlu hurç çeşitleri gelecek. X X large olanlar yüz dokuz lira. X large vakumlu hurçlar doksan dokuz lira. Large boy vakumlu hurçlar seksen dokuz lira. Üçlü çantalı vakumlu hurçlar yüz on dokuz lira. Renkli çocuk elbise askısı altılı olarak otuz dokuz lira. Rookie marka yirmi jant çocuk bisikleti çeşitleri üç bin iki yüz elli lira. Rocky'den on altı jant çocuk bisikleti çeşitleri üç bin iki yüz elli lira. Desenli midi kutular var yüz dokuz lira.
Large kutular var kapaklı elli santim yüz otuz dokuz lira. Hobby Life'tan katlanır çamaşır selesi olacak otuz sekiz litrelik üç yüz lira. Katlanır su kovası da var on iki litrelik yüz seksen dokuz lira. Hobby Life'tan katlanır maşrapa altmış dokuz lira. Katlanır bebek küveti de geliyor beş yüz on dokuz lira. Bebek küveti için file de olacak kırk dokuz elli. Bebekler için köşe koruyucu dörtlü paket altmış dokuz lira. Biberon kurutucular gelecek kırk dokuz lira. Bebek aktivite minderi var üç yüz on dokuz lira. Bebek kanguru üç yüz kırk dokuz lira. V-Baby'den mini cam alıştırma bardağı elli dokuz elli. V-Baby'den cam biberon seti ikili paket yüz elli dokuz lira. Doğal ahşap bebek tarak seti var yüz kırk dokuz lira. Anne bebek bakım çantaları altı yüz kırk dokuz lira. Ana kucağı da geliyor sekiz yüz kırk dokuz lira. Bebek alt açma organizer yüz on dokuz lira. Silver biberonlar var iki yüz lira. Gece gündüz biberonu yüz kırk dokuz lira. Bebekler için dolgulu kırlent elli dokuz lira. Bebek yatak alezi var yüz yirmi santime altmış santim doksan dokuz lira. Penye lastikli çarşaflarda bebekler için doksan dokuz lira. Çarşafsız bebek nevresim takımı da gelecek iki yüz yirmi dokuz lira. Bebekler için alıştırma klozeti dört yüz kırk dokuz lira. Bölmeli silikon mama tabağı var beş yüz lira. Biberon fırçası çeşitleri on yedi elli. Ortodontik silikon emzik ikili paket yüz yirmi dokuz lira. Baskılı bebek badileri var seksen bir elli. Tekli bebek badileri yetmiş dokuz lira. Bebekler için yastık kılıfı ikili paket elli dokuz lira. Anne bebek çantası var, tamamı keçeden üretilmiş yetmiş beş lira. Bebek ağız mendili dörtlü paket otuz dokuz elli. Cam rendeler otuz dokuz lira. Silikon mama önlüğü de gelecek iki yüz kırk dokuz lira. Silikon alıştırma bardağı kırk dokuz lira. Uzun mama kaşığı ikili paket yüz dokuz lira. Sulu diş kaşıyıcılar elli dokuz lira. Meyve süzgeci de gelecek altmış iki elli. Akıtmaz kulplu bardak yüz dokuz lira. Emzik kutusu çeşitleri farklı renkleri var kırk iki elli. Çocuklar için bisiklet zili var yetmiş dokuz lira.
Bisiklet kornası da geliyor doksan dokuz lira. Senna'dan altmış beş inç çerçevesiz H D Q L E D Google T V var yirmi bir bin dokuz yüz doksan lira. L G'den de elli beş inç Ultra H D NanoCell T V yirmi dokuz bin dokuz yüz lira. T P-Link'ten güvenlik kamerası olacak sekiz yüz lira. Rexon şarjlı saç sakal tıraş makinesi de geliyor dört yüz kırk beş lira. Eğitici aktivite masası beş yüz lira. Aktiviteli ilk adım arabam dört yüz kırk dokuz lira. Woody koordinasyon oyunu iki yüz kırk dokuz lira. Oyuncak ilk televizyonum beş yüz lira. Fisher Price manyetik figürler elli dokuz lira. Fisher Price eğitici denge kulesi yüz seksen dokuz lira. BİM yirmi beş Nisan kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.